Değerli müminler, sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Kur'an-ı Azimüşşan'ı açıklamak, yorumlamak ve yaşamak için gönderildi. O sanki canlı bir Kur'an'dı. Kur'an rehberiydi. Kur'an kılavuzuydu. Kur'an-ı Azimüşşan'ı hayatında en güzel şekilde yaşayarak örnek, model, rehber olarak insanlığa gönderilmişti. Kalem suresinin okuduğum ayetinde Cenab-ı Hak Celle Celaluhu, ey Resulüm sen gerçekten muazzam bir ahlak üzerinesin ifadesiyle Cenab-ı Hak tarafından ahlakı takdir edilmişti. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ ayetinde andolsun ki Allah'ın Resulü'nde sizin için güzel bir örnek vardır denilerek onun hayatı bize örnek olarak gösterilmiştir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hayatımızın her anına dokunan, hayatımızın, günlük hayatımızın her bölümünde, her konumunda yaşayacağımız sünnet-i seniyyeleri, ölçüleri ve kriterleri koymuştur. Nasıl yemek yiyeceğiz? Nasıl su içeceğiz? Toplantılarımız nasıl olacak? Hastalıklarımızda nasıl davranacağız? Cenazelerimizi nasıl kaldıracağız? Ve diğer ilim, irfan, adalet, hukuk, iktisat, siyaset, her konuda ölçüler, kriterler bizim için.